Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem çok lezzetli hem de çok besleyici sulu köfte tarifi hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. Yemeğimizin yapımına köftesini hazırlamakla başlayalım. Köftesi için dört yüz gram kıymayı robotun içerisine alıyorum. Ben bu tarz köfteleri yaparken robotta yoğuruyorum. Çok pratik oluyor. Üzerine yarım çay bardağı ince bulgur, yarım çay bardağı irmik, çeyrek soğan ve üç diş sarımsak. Soğan çok büyük olduğu için çeyrek kullandım. Eğer küçükse yarısını da kullanabilirsiniz. Soğan ve sarımsakları da ekledim. Tuz, pul biber, karabiber ve çok az kimyonu da ekleyip robotun kapağını kapatıyorum ve bir buçuk dakika robottan geçiriyorum. Ben iki yemeklik köfte hazırlıyorum. Yarısını hemen yapacağım, yarısını da buzluğa atacağım. Eğer sizler sadece bir yemeklik yapacaksanız bu malzemeleri yarıya düşürerek de hazırlayabilirsiniz. Bir buçuk dakika köfteyi robotta yoğurdum ve istediğim kıvama geldi. Bu harcı dilerseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. Eğer elde yoğuracaksanız bu kıvama dikkat edin lütfen. Şu kıvama gelene kadar yoğurmak gerekiyor. Bu da ortalama on dakika kadar yoğurmanız demek. Hemen yakından da göstereyim. Bu şekilde homojen bir kıvama gelmesi gerekiyor. Köfteleri yoğurup hazırladıktan sonra elimi ıslatıyorum ve küçük küçük yuvarlıyorum. Yuvarladığımız köfteleri un serpilmiş tepsiye atalım. Ben nohut büyüklüğünde yaptım köfteleri. Sizler dilediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Köfteleri yuvarlarken mutlaka arada elimizi ıslatalım ki elimize yapışmasın. Bütün köfteleri aynı şekilde hazırladım. Güzelce sallıyorum tepsiyi, her tarafları una bulansın diye. Unsuz kalan yerleri de bu şekilde un serperek e, unluyorum. Daha sonra tepsiyi iyice sallıyorum. Şimdi bu köftelerimiz hazır. Ben bunun yarısını pişirme kağıdı serili bir tepsiye alıp dondurucuya atacağım ve donduracağım. E, dediğim gibi bunu iki yemeklik olarak hazırladım. Bu arada köftelerin yarısı ortalama altı yedi porsiyon olarak çıkıyor. Eğer sizler misafirlerinize hazırlayacaksanız bütün köfteleri aynı anda pişirebilirsiniz. Köftenin yarısını buzluğa attım. Şimdi hemen bunu da pişirmeye başlıyorum. Uygun bir tencereye yarım çay bardağı sıvı yağ aldıktan sonra üzerine minik minik doğranmış kuru soğanları alıyorum. Bu soğanın çeyreğini köfte harcında kullanmıştım. Geriye kalan hepsini de minik minik doğradım. Şimdi kavuruyorum. Soğanları üç dört dakika kavurduktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı da biber salçası ekliyorum. Salçaları ekledikten sonra üç dört dakika daha kavurmaya devam ediyorum.
Salçanın kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra içerisine minik küpler halinde doğramış olduğum bir adet büyük boy patatesi ekliyorum. Patatesi ekledikten sonra iki dakika patatesleri de güzelce kavuralım. Bu yemeğin içerisine patates eklemek şart değil. Ben daha doyurucu ve besleyici olması açısından patates de ekledim. Bunun içerisine nohut ve köfteleri ekleyerek güzel bir yemek hazırlayacağım. E, dilerseniz sadece köfte ve nohutla da hazırlayabilirsiniz ya da sadece köfteleri pişirerek de hazırlayabilirsiniz. Soğan ve salçayı kavurduktan sonra suyunu ekleyip köftelerinizi ekleyin. Daha sonra pişirin. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Ben daha çok besleyici ve bereketli olması açısından böyle bir yemek hazırladım. iki dakika kadar patatesleri kavurup üzerine bir buçuk litre kaynar su ekliyorum ve tencerenin kapağını kapatıyorum. Bir beş dakika kadar patatesleri pişireceğim. Daha sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Patatesleri çok fazla pişirmeyelim ki yemeğin içerisine dağılıp kötü bir görüntüye neden olmasın. beş dakika kadar patatesleri pişirdim. Şöyle bir karıştırıyorum ve kenarda bekleyen köfteleri ilave ediyorum. Merak etmeyin, köfteler hiçbir şekilde dağılmaz. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek köfteleri yaparsanız asla yemeğin içerisinde dağılmıyor. Köfteleri ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi de içerisine bir kase haşlanmış nohut ekliyorum. Ben nohutları önden suda bekletip haşlıyorum. Daha sonra derin dondurucuya atıyorum ve böyle ihtiyaç duydukça kullanıyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Nohutu ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve on on beş dakika pişiriyorum. on iki dakika sonra kontrol ediyorum. Yemek gayet güzel bir kıvama gelmiş. Patatesler de yumuşamış. Nohut zaten önden haşlanmıştı. Köfteler de pişmiş. Şimdi hemen, e, içerisine baharatları ekleyeceğim ve ocağın altını kapatıp dinlendireceğim. Baharat olarak bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve bir buçuk çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir de nane ekledim. Nane tercihe bağlı. Seviyorsanız ekleyin, sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ama bence çok yakışıyor. Baharatları ekleyip şöyle bir karıştırıyorum ve ocağın altını kapatıp bir on dakika kadar yemeği dinlendiriyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ve yemeğimiz artık servise hazır. Lezzeti ve kıvamı gerçekten muhteşem oldu. Aynı zamanda çok da bereketli bir yemek. iki yüz gram kıymayla yedi kişilik bir yemek yaptık.
Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere lezzetli ve bereketli sulu köfte tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.